Haftalar önce Erol Bulut'la yolların ayrılacağını ve Emre Belözoğlu'yla yola devam edileceğini söylediğimde birçok eleştiri aldım. Ama görüldüğü gibi Erol Bulut'la yollar ayrıldı ve 10 maçlığına Fenerbahçe Emre Belözoğlu'na emanet edildi. Emre Hoca başarılı olur mu? Başarılı olursa kariyerine Fenerbahçe'de teknik direktör olarak devam eder mi? Eğer etmezse gelecek hoca yerli mi olur, yabancı mı olur? Fenerbahçe'de transfer bitmiyor. 3 tane isim sayacağım. Bu 3 tane isimden en az bir tanesi seneye Fenerbahçe forması giyecek. Bu isimler kimler? Son olarak Fenerbahçe'nin şu anki gündeminde olan 28. şampiyonluk ne alemde? 5. yıldız geliyor mu? Hepsi bu videomda. Gelin hep beraber izleyelim. Arkadaşlar merhaba, ben Emre Sarısoy. Fenerbahçe Ailesi YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Hemen konuya girelim. 10 maçlığına Fenerbahçe'miz Emre Belözoğlu'na emanet edildi. İnşallah Emre Belözoğlu çok başarılı olur ve Türkiye'nin vazgeçilmez, değişmez bir numaralı hocası olur diyelim. Şimdi Emre Belözoğlu'na Emre Hoca demek artık biraz tabii ki insan yadırgıyor. Biraz gülünç geliyor, komik geliyor. İyi anlamda söylüyorum bunu. Ama artık hocamız Emre Belözoğlu. Tekrar söylüyorum, inşallah başarılı olur. Anıl Şeddadi başta olmak üzere birçok kişinin sorduğu birkaç soru var. Bu sorulardan birkaç tanesi şu, genel manada söylüyorum. Emre Belözoğlu başarılı olur mu, olamaz mı? Yabancı mı, yerli mi teknik direktör? Daha doğrusu Emre Belözoğlu Erol Bulut'a çok karışmıştı zamanında diyenler var. İşte dolayısıyla çok karıştığı için zaten aslında bu taktikler bu zamana kadar Emre Belözoğlu'nundu, Erol Bulut'un değildi. O yüzden Erol Bulut'un gidip Emre Belözoğlu'nun gelmesi ne gibi şeyler değiştirecek ki gibi sorular soruluyor. Bu sorulara bilgim dahilinde hepsine cevap vereceğim arkadaşlar. Birincisi, Emre Belözoğlu başarılı olur mu olmaz mı? Bu sorunun cevabı Emre Belözoğlu'nun kendisinde. Emre Belözoğlu kapalı bir kutu. Çünkü kariyerinde daha önce teknik direktörlük yapmamış birisi. Dolayısıyla nasıl bir taktik anlayışıyla olacağını biz bilemiyoruz. Ama benim düşüncemi soracak olursanız eğer, Emre Belözoğlu 10'da 10 yapamasa bile Fenerbahçe'ye olumlu bir katkıda bulunacağını ben düşünüyorum. Olumlu yönde bir katkısı olacak Emre Belözoğlu'nun. Fakat bu olumlu katkı bu seneki şampiyonluğa yeter mi, yetmez mi? Bunu tabii ki bilemiyorum. Çünkü 10 maç kaldı. 5 puan geridesiniz. Beşiktaş'ın bir maçı eksik. 3 puan da oradan alsa 8 puan yapacak. Yani Emre Belözoğlu'nun olumlu futbolu bu puan farkını kapatmaya yeter mi yetmez mi? O konuda dediğim gibi şüphelerim tabii ki de var. Ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle Emre Belözoğlu bu takıma olumlu anlamda bir hava katacaktır diye düşünüyorum. İkinci soru şuydu. Emre Belözoğlu 10'da 10 yaptı diyelim. Emre Hoca 10'da 10 yaptı diyelim. Seneye takımın başında olur mu? Şimdi arkadaşlar sorun şurada başlıyor. Örnek veriyorum. Söylediğim isim tamamıyla örnek. Buradan bir şey yapmayın. Hani bir çıkarım yapmayın. Örnek veriyorum. Joachim Löw'le siz bugün görüşme yaptınız. Ve Joachim Löw'le sene sonu için anlaşma yaptınız. Ve kendi aranızda bir prensip anlaşması var ve bir sözleşme var ufak tefek. Yani kendi aranızda dediğim gibi Joachim Löw artık bütün planlarını Fenerbahçe için yapıyor seneye. Öteki sezon için daha doğrusu. Şimdi Emre Belözoğlu da ligler başlıyor ve 10'da 10 yapıyor daha sonrasında. Siz Joachim Löw'e şunu diyemezsiniz. Ya hocam sizle biz söz kestik ama Emre Belözoğlu da 10'da 10 yaptı. Biz sizle yapamayacağız. Olmayacak. Biz Emre Hoca ile devam etmek istiyoruz. Bunu Joachim Löw'e diyemezsiniz. Dolayısıyla söz verdiyseniz bu sözü yerine getirirsiniz ve Joachim Löw Fenerbahçe'nin yeni hocası olur. Tekrar söylüyorum, Joachim Löw örnektir. Buradan bir çıkarım yapmayalım. Ama böyle bir durum olmadı ve Emre Belözoğlu, Emre Hoca 10'da 10 yaptı. Emre Belözoğlu öteki sezonda Fenerbahçe'nin hocası olmaya devam eder arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim bir diğer sorunuza. Bunu Anıl Şeddadi kardeşimiz de çok sordu. Şöyle bir sorusu var. Emre Belözoğlu'yla yollar ayrıldığında, yani sene başında yeni hocamız kesinlikle yerli mi olur, yabancı mı olur? Arkadaşlar %99 hocamız eğer Emre Belözoğlu giderse %99 hocamız yabancı olacak. Ali Koç'un, Ali Başkan'ın yerli bir hocayla anlaşacağını, yerli bir hocaya Fenerbahçe'yi emanet edeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Aldığım bilgilerde, duyumlarda bu yönde. Zaten şu an birkaç teknik direktörle Fenerbahçe'nin görüşme halinde olduğunu biliyorum ve bu hocaların tamamının yabancı olduğunu da sizlere kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi bir soru daha.
Emre Belözoğlu zaten Erol Hoca'ya karışıyordu. Bu zamana kadarki taktikleri Emre Belözoğlu veriyordu. Neden Erol Bulut'u yolladınız da Emre Belözoğlu'nu takımın başına getirdiniz? Hiçbir şey değişmeyecek ki diyen birkaç arkadaşımız var. Bunların içinde Anıl kardeşimiz de dahil olmak üzere. Ona da buradan selamlarımızı yolluyoruz. Yolluyorum daha doğrusu. Şimdi bu arkadaşlar net bilgi. Bunu dün Emre Belözoğlu da anlattı ve ben de buradan bir kez daha sizlere söyleyeyim ve diyorum ki tekrar söylüyorum, net bilgi. Çok iyi bildiğim bir bilgi. Arkadaşlar Emre Belözoğlu hiçbir zaman Erol Hoca'nın işine karışmadı. Bu bilgiyi yayanların hepsi tamamıyla Fenerbahçe'yi bitirmeye yönelik hareket eden basın mensubu ve medyadır arkadaşlar. Hiçbir zaman Emre Belözoğlu böyle bir girişimde bulunmadı ve hatta ve hatta Erol Hoca ile arası o kadar iyi ki Emre Belözoğlu'nun Erol Hoca'ya çalışma imkanı yaratmak için elinden gelen her şeyi yaptı. İnanın buna. Dikkat ediyorsanız dünkü konuşmalarında bile hala da Emre Belözoğlu Erol Bulut'a hala da iyi şeyler söylüyor. Güzel şeyler söylüyor. Çünkü araları gerçek manada çok iyi ve dediğim gibi Emre Belözoğlu'nun Erol Bulut'a karışma şansı yoktu. Lüksü de yoktu. İsteği de yoktu arkadaşlar. Bütün bu takımda olan biten başarı da başarısızlık da hepsi Erol Bulut'undu. O yüzden ki kimse Emre Belözoğlu'nu böyle düşünmesin. İşte diyorlar ki Mert Hakan oyundan çıkınca, işte Caner oyundan çıkınca Erol Hoca'ya değil Emre'ye bakıyordu. Emre'ye bakmalarının sebebi şu. Bu bilgiyi size daha önceden de verdim. Göztepe maçından sonraki videoma bakın. Zaten kanalıma abone olmuş olanlar, bildirimlerini açıp videolarımı beğenenler bunu gördüler, duydular, biliyorlar. Herkesten önce Fenerbahçe ailesi üyeleri bunu duydular, gördüler, bildiler. Dedim ki Erol Hoca'yı istemeyen bir futbolcu topluluğu var. Yarıdan fazlası Erol Hoca'yı istemiyor. Ve Emre Belözoğlu'yla şöyle bir konuşma, böyle bir görüşme gerçekleştirmişler bu futbolcu topluluğu. İsim vermeyelim. Sezon sonunda bu isimleri de açıklarız kimlerin olduğunu. Birkaçını biliyorum daha doğrusu. Hepsini değil ama birkaçını biliyorum. Bunların başını da Caner Erkin çekiyordu. Onu söyleyeyim çünkü zaten belliydi. Söyledikleri şey şu.
Emre abi, biz Erol Hoca'yı istemiyoruz. Çünkü Erol Hoca bu işi bilmiyor. Biz ne hocalarla çalıştık? Az çok bazı şeyleri görüyoruz, biliyoruz ama Erol Hoca'nın bilgisine biz güvenmiyoruz. Dolayısıyla keşke Erol Hoca gitse de Emre abi başımıza sen geçsen, seninle biz bu yola devam etsek diyen futbolcular vardı. Ve Emre Hoca'nın da Emre Belözoğlu'nun da kendilerine şu cevabı verdiğini çok iyi biliyorum. Arkadaşlar, söylediğiniz şeyler çok güzel. Çok teşekkür ediyorum ama böyle bir şey düşünmeyin. Şu an için böyle bir şey olma şansı yok. Erol Bulut hocanızdır. Saygı gösterin. Onunla olun. Onun dediklerini uygulayın dediğini çok iyi bir şekilde biliyorum. Dolayısıyla diyorsunuz ki işte Mert Hakan çıktığı zaman, Caner çıktığı zaman oyundan Emre'ye bakıyordu, Erol'a bakmıyordu. Neden Erol'a bakmıyordu da Emre'ye bakıyordu? Çünkü bunu diyorlar, şunu diyorlardı kafalarında. Hani bakıyor ya tepeye Emre Belözoğlu'na. Yani şunu demeye çalışıyor. Emre abi ne yapıyor bu? Bak biz sana ne diyoruz? Bak ne yapıyor? Yapılacak iş mi bu? Ben çıkar mıyım oyundan? Anlatabiliyor muyum? Yani soluğu Emre Belözoğlu'nda alıyordu futbolcular. Çünkü Emre Belözoğlu futbolcuların sorunlarını çözümleyebilen tek kişiydi. Erol Bulut bunları çözemiyordu. Çünkü Erol Bulut'un bunları çözecek ne kapasitesi ne de liderlik vasfı var arkadaşlar. Net. Erol Hoca kusura bakmasın ama bu böyle. Bu bir gerçek. Erol Bulut'un tek bildiği şey topu rakibe versin, rakipten topu alıp kontradan gol atsın. Başka bir şey bilmiyordu Erol Hoca. Futbolcular ne alemde, ne düşünür, ne yapar, ne eder bilmezdi. Arada bir futbolcu kazanmak için saçma sapan Mert Hakan'ı oynatırdı. İşte Samatta'yı oynatırdı. Onları kazanayım derken maç kaybediyorduk. Fenerbahçe kaybediyordu. Falan filan. Yani elini yüzünü gözüne bulaştırdı Erol Bulut. Ve Fenerbahçe'nin hocası, şu an için Fenerbahçe'nin hocası olmayacağını gördük Erol Hoca'nın. Dolayısıyla bunları zaten bir önceki videomda da konuşmuştuk. Erol Hoca'nın iyi bir hoca olabileceğini ama şu anda Erol Hoca ile devam edilmemesi gerektiğini daha önceki videomda da, bir önceki videomda da söylemiştim. Dolayısıyla bu sorunuzun cevabını da böyle vereyim. Yani Emre Belözoğlu hiçbir zaman Erol Bulut'un işine karışmadı. Dolayısıyla Emre Hoca şu andan itibaren kendi taktiğini, kendi düşüncesini, kendi benliğini yansıtacak Fenerbahçe'ye. Tekrar tekrar Emre Belözoğlu'na başarılar dileyelim.
Teknik direktörlerle ilgili geçen videomda da söyledim. Löw, Rangnick ve Gallardo'yla görüşülüyor diye. Hala daha devam ediyor bunlarla görüşmeler. Fenerbahçe'nin asıl istediği Gallardo ama Gallardo bir tık geride. Löw daha öncelikli diye gözüküyor. Ama dediğim gibi tam tamına anlaşılmış bir durum söz konusu değil Fenerbahçe'de. Gelelim Fenerbahçe'nin transferlerine. Fenerbahçe bir kere seneye iki tane defans futbolcu alacak. Sağlam iki tane defans futbolcu alacak. Bunu bir yere yazın. Bu kesin bilgi. Net bilgi. Bir ikincisi Fenerbahçe %90 demeyeyim. %90 demiyorum çünkü biliyorsunuz benim %90'larım meşhurdur. Bilenler bilir. %90 dediklerim gelir. Fenerbahçe şu sayacağım 3 futbolcudan bir tanesini seneye Fenerbahçe formasını giydirecek. Umut Meraş, Okay Yokuşlu, Kenan Karaman. Bu üçünden biri seneye Fenerbahçe forması giyecek arkadaşlar. En azından en az biri diyelim o zaman. Öyle söyleyeyim. En az biri, bu üçünden biri, en az biri Fenerbahçe forması giymeye çok yakın diyelim. Giyecek demeyelim, çok yakın diyelim. Çünkü %90 değil. Şu an Fenerbahçe bunu nasıl diyeyim, bu tarz bu futbolcu, yani bu futbolcuları bitirme aşamasında. Bunlardan bir veya birkaçını bitirme aşamasında. Öyle söyleyeyim. Ama transfer bu. Belli olmaz. Dediğim gibi %90 değil. Böyle bir duyum aldım. Bu üçünden en az birini Fenerbahçe transfer edecek diye duyum aldım arkadaşlar. Bunu da sizlere bilgi olarak vermek istedim. Gelelim Fenerbahçe'mizin çok önemli 28. şampiyonluğuna, 5. yıldızına. Bununla ilgili ekstra bir video çekeceğim. Kanıtlarıyla çekeceğim. Daha çekemedim ama kanıtlarıyla çekeceğim. Biraz geniş bir video olacak. Ama sorular var. Sorulan sorulardan bir tanesi şu. 5. yıldız ne oldu? Ne alemde? Ne yapılacak? Arkadaşlar, Ali Koç bugün daha önce bu milli kümede futbol şampiyon olmuş. Milli küme veya futbol 1. ligi vardı. Türkiye 1. Ligi vardı ya 1959 öncesi. O dönemde şampiyon olmuş Ankara takımlarıyla bir araya geldi ve onlarla bu görüşmeyi gerçekleştirdi ve bunun üzerine Ankara Demirspor 1947 yılında olduğu şampiyonluk için bugün itibariyle TFF'ye, Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulundu.
Olay genişliyor. Genişledikçe birileri deliriyor. Delirdikçe kuduruyor. Kudurdukça yerinde duramıyor ve itiraz ediyor. Ama benim düşüncem şu, bana gelen de bilgi az buçuk bir bilgi diyelim. Şu, Fenerbahçe'ye 5. yıldızına, 28. şampiyonluğuna çok yakın arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe sağlam belgelerle, sağlam delillerle, sağlam kanıtlarla gidiyor TFF'ye ve TFF artık sıkıştı. Yani TFF'nin hayır ben sana bu 5. yıldızı veremem çünkü şu şu sebepten dolayı diyebilecek hiçbir belgesi, savunması yok. O yüzden anca şunu demeleri lazım. O dönemde şortlar çok kısaydı, o yüzden ben şampiyonluğunuzu veremem gibi saçma sapan bahaneler üretip anca vermemesi gerekiyor TFF'nin. Ha, verdiği zamanlar değişik konularda verdiği saçma sapan kararları biliyoruz. Dolayısıyla yapamaz mı? Yapabilir. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun da bu konuda Fenerbahçe'nin ve diğer takımların, o dönemki diğer takımların şampiyonluğunu kendine verecek diye bir ufak da olsa bir duyum aldım. Bu konuda sıcak bakıyor yani bu olaya. Öyle söyleyelim. Sıcak bakıyor diyelim. Olacak demiyorum ama sıcak. TFF bu konuya sıcak bakıyor. Öyle söyleyeyim. İnşallah Fenerbahçe'miz hak ettiği 5. yıldızdı. Hak ettiği 28. şampiyonluğu alır. Arkadaşlar, bu konu Fenerbahçe'nin geçmişi onarması değil. Bu konu Fenerbahçe'nin geleceğidir. Sahip çıkalım. Tüm Fenerbahçelilere buradan sesleniyorum. Bu konu Fenerbahçe'nin geçmişini onarması değil, Fenerbahçe'nin geleceğidir. Bu konuya sahip çıkalım ve gerekli Fenerbahçe taraftarına verilen görevi yerine getirelim ve biz de bu konuda sesimizi çıkartalım, sesimizi duyuralım. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Rica ediyorum, kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Daha yükseklere çıkalım. Daha yüksek kitlelere sesimizi duyurabilmemiz açısından bu çok önemli. O yüzden sizden ricam, kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Ve kanalımızı arkadaşlarınıza, çevrenize önermeyi unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Emre Belözoğlu'na Fenerbahçe'de başarılar diliyorum. Umuyorum ve inanıyorum Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de çok ama çok başarılı olacak. Emre Belözoğlu'nu niye eleştirmiyorsun diyorlar. Şu anda Emre Belözoğlu'nun eleştirilecek bir durumu yok. Emre Belözoğlu Türkiye Ligi'ne, geçen sene Türkiye Ligi'nde oynayan, en iyi oynayan tüm futbolcuları Fenerbahçe'ye getirdiği için mi eleştireyim?
Yoksa Erol Bulut'a çalışma imkanı sağlam bir şekilde sağladığı için mi eleştireyim? Şu an Ali Koç gel teknik direktör ol deyip dediği an tamam ben Fenerbahçe için her şeye varım. Benim kariyerimde aslında bu şu anda bu yoktu ama Fenerbahçe için bunu da yaparım dediği için mi eleştireyim? Ne için eleştireyim Erol Bulut diyorum, Emre Belözoğlu'nu? O yüzden Emre Belözoğlu'nun da eleştirilecek bir durumu olursa inanın zamanında eleştirdiğim gibi yine eleştiririm. Bazı arkadaşlar var. Facebook sayfalarından bana yazıyorlar işte Emre Belözoğlu'nu niye eleştirmiyorsun? Trabzonsporlu bunlar. Galatasaraylı bunlar. Ya bu Emre Belözoğlu size ne yaptı bu kadar? Emre Belözoğlu'nun daha bir günden bir güne sportif direktör olduğundan bu yana bir kere yanlış bir demeç verdiğini, kötü bir demeç verdiğini, kışkırtıcı bir demeç verdiğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Emre Belözoğlu çirkef. Emre Belözoğlu'nu niye eleştirmiyorsun? Siz Fatih Terim her maç kendine verilen o çizgiyi açtığı zaman sesiniz çıkmıyor. Sergen Yalçın da hakem başlama vuruşu düdüğünü çaldığı zaman böyle yapıyor. Sesiniz çıkmıyor. Emre Belözoğlu kibarca, güzelce konuşma yaptığı zaman mı eleştirmem gerekiyor? Neyini eleştireceğim? Her zaman adam yapıcı konuştu. Her zaman düzgün hareket etti. Bir yanlış bir şey mi var? Fatih Terim'i, Sergen Yalçın'ı ve gibi insanları görmeyenler Emre Belözoğlu'nu eleştirmemi istiyorlar. Öyle bir şey yok. Siyasete de giriyorlar Emre Belözoğlu ile ilgili. Çoğu insan anlamıştır bunu. Ben hiçbir zaman benim kanalımda siyaset konuşulmayacak, konuşulmadı, konuşulmayacak da. Ama şunu bilin. Bana yazanlar, bana sallayanlar şunu bilin. Ben eğer siyaset konuşursam en çok o zararı siz görürsünüz. Diyelim bu konuyu da burada kapatalım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza, çevrenize Fenerbahçe ailesi kanalını önermeyi unutmayın. Sarıyla kalın, lacivertle kalın ama en önemlisi Fenerbahçe'mizle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.